Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu indirimler bugün yani on dokuz Eylül tarihinde başladı ve yirmi iki Eylül akşamına kadar geçerli olacak. Ayrıca internetten alışveriş yapıyorsanız ve internetteki indirimleri de yakalamak istiyorsanız WhatsApp kanalı açtım. WhatsApp kanalımda internetteki indirimleri paylaşıyorum. Sizler de eğer kanala katılmak isterseniz bu videonun yorumlarındaki linke tıklayıp oradan katılabilirsiniz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Emin markasının ürünlerindeki indirimlere bakalım. dört yüz gramlık dana kıymalar. Fiyatları iki yüz kırk beş liradan yüz doksan dokuz liraya indi. Aynı markanın kuşbaşıları da indirimde. Yine dört yüz gram ve fiyatları iki yüz elli dokuz liradan iki yüz dokuz liraya indi. Ve şu gördüğünüz tüm köfte çeşitlerinin fiyatları da iki yüz otuz beş liradan yüz seksen dokuz liraya indi. Poşetli bütün piliçlerde bu hafta bir indirim yok. Fiyatları doksan beş lira. Piliç but inciklerde indirim var. Kilogram fiyatları da yüz elli dokuz liradan yüz on dokuz liraya indi. Bir de piliç pirzolalar indirimde, kilogram fiyatları da yüz yetmiş beş liradan yüz yirmi dokuz liraya indi. Hazır gıda ürünlerindeki indirimlere bakalım. Lezita markasının piliç acılı kebapları. dört yüz gram ve fiyatları altmış yedi liradan elli dokuz liraya indi. Bu tarafta da piliç yaprak dönerler var. iki yüz gramlık dönerler fiyatları da yetmiş dokuz lira elli kuruştan altmış iki lira elli kuruşa indi. on üç Eylül tarihinden itibaren Dost markasının yoğurtları da indirimde ve hala da indirimde gördüğünüz gibi. Mesela burada üç kilogramlık tam yağlı yoğurtlar var. Fiyatları yüz otuz yedi liradan yüz yirmi üç liraya indi. Aynı markanın üç kilogramlık yarım yağlı yoğurtları. Bunların fiyatı ise yüz on beş liradan yüz üç lira elli kuruşa indi. İçeceklerdeki indirimlere bakalım. Avoya markasının dörtlü paket mineralli gazlı içecekleri. Fiyatları da yetmiş dört lira elli kuruştan altmış beş liraya indi. Uludağ Frutti mandalinalı içeceklerde indirime girdi. bir litre ve fiyatları kırk dört lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruşa indi. Ve Doğanay markasının şalgam suları. Bunlar da yine bir litre. Acılı ve acısız seçeneği de var. Fiyatı ise kırk beş liradan otuz dokuz liraya indi. Burada da Osmanoğlu markasının kuş lokumları var. yüz seksen gram, fiyatları ise yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa indi. Ve Biskolata markasının çikolata dolgulu bisküvileri. yüz on gram fiyatı da kırk yedi lira elli kuruştan otuz dokuz liraya indi. Ve Simbat markasının yüz elli gramlık soslu mısırları. Bunların fiyatı ise yirmi iki liradan on dokuz lira elli kuruşa indi.
Ülker Çoko Krem tüp çikolatalar kırk gramlık fiyatları yirmi iki liradan on yedi lira yetmiş beş kuruşa indi. Havaların soğumasıyla beraber yumurtalara zam gelmeye başladı. BİM marketlerdeki bir koli orta boy yumurtalar. Fiyatları yüz seksen beş lira olmuştu ve indirime girmiş fiyatı yüz elli dokuz liraya inmiş. Bingo markasının sıvı çamaşır deterjanları da indirimde. üç litre ve fiyatları da yüz altmış sekiz liraya indi. Bir de Peros markasının çamaşır deterjanları indirimde. Bunlar da sekiz kilogramlık toz çamaşır deterjanlar. Fiyatları da iki yüz doksan dokuz liraya indi. iki Ekim tarihine kadar BİM marketlerdeki tıraş köpükleri indirimde. Fiyatları ise elli iki liradan otuz dokuz liraya indi. Şimdi de meyve ve sebzelerdeki indirimlere bakalım. Bakın şöyle limonlar indirime girdi BİM marketlerde. Fiyatları da yetmiş dokuz liradan elli dokuz liraya indi. Armutların fiyatları seksen dokuz liraya indi. Ve file sarımsaklar kilogram fiyatları yüz elli dokuz liraya indi. Patates ve soğana bakalım. Soğanların kilogram fiyatı on iki yetmiş beşten dokuz lira yetmiş beş kuruşa indi. Patateslerin kilogram fiyatı ise on bir lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve çekirdeksiz üzümler kilogram fiyatları da altmış dokuz liradan kırk dokuz liraya indi. Hemen yan tarafında da ithal muzlar var. Bunların fiyatı ise doksan beş liradan seksen beş liraya indi. Ve domatesler de indirimde. Fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi yedi liraya indi. Bir de kavunlar indirime girmiş. Fiyatları ise on beş lira yetmiş beş kuruştan on bir lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve dört yüz gramlık tabaklı kültür mantarları. Fiyatları da elli dört lira elli kuruştan kırk dokuz lira elli kuruşa indi. Bir de kırmızı üzümler indirimde. Kilogram fiyatları ise doksan dokuz liradan altmış dokuz liraya indi. Ayrıca bakın siyah üzümler de indirime girmiş. Bunların da yine kilogram fiyatı altmış dokuz lira. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.